Herkese merhabalar. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorum hepinizin kafasında bir soru işareti var. eFootball iki bin yirmi üç nasıl olacak? eFootball iki bin yirmi üç güncellemesi ne zaman yayınlanacak? Bununla alakalı arkadaşlar Konami tarafından henüz bir açıklama gelmedi. Yani şu gün şu gün yapılacak diye bir tarih yok arkadaşlar. Sadece Ağustos son demişlerdi ama, e, haber kaynaklarında yüksek ihtimalle yirmi beş Ağustos gözüküyor dostlarım. Şimdi biliyorum hepinizde şu anda oyuna karşı bir umut var. Eski, eskisi gibi olur mu? Ee, eski pes geri döner mi gibisinden. Şu an herkeste bir hava var dostlarım ama ben çok fazla sizin umudunuzu kırmak istemiyorum. Çok da fazla oyun çıkmadan eleştirmek istemiyorum arkadaşlar ama şu anda elimize ulaşan oyun içi görüntülerine baktığımız zaman gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyiz. Nedeni zaten belli. Dostlar görüyorsunuz işte şu anda, e, stadyumdan görüntüler bu şekilde. Burada taraftarların bakın görüyorsunuz hepsi kağıt gibi olmuş arkadaşlar. Sanki böyle yani taraftar yok da böyle pastel boyayla boyamışlar gibi bir hava var. Çok yazık gerçekten. Yani bilmiyorum. Mesela burada İbrahimovic'in antrenmanını görüyorsunuz. Yani yüz desen aynı. Zaten eFootball iki bin yirmi iki al, eFootball iki bin yirmi üçe uyarla gibi olmuş arkadaşlar. Zaten çok da fazla bir şey bek-, beklememek lazım oyundan. Burada yine arkadaşlar bakın antrenman yapıyorlar. Aynı yani eFootball iki bin yirmi ikiden fark yok gibi geldi arkadaşlar bana. Bakın çimler bile aynı şu anda. Burada zaten bir oyun içinde görüntü var. Yani rakibin yüzüne bakar mısınız bir? Yani. Dostlarım görüntüler bu şekildeydi. Ee, tabii şu an oyun çıkmadı ama ben oyunla alakalı henüz bir gameplay paylaşmadım. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum oyun hakkında. Ee, görselleri arkadaşlar size bırakıyorum. Siz yorumlarda belirtin lütfen. Düşüncenizi paylaşın arkadaşlar. Video şimdilik bu şekilde. <sighs> Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.